Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde yeni tip koronavirüsle mücadele kapsamında devam eden aşı uygulaması hakkında değerlendirmelerde bulunan Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, aşılama çalışmalarının gayet iyi bir şekilde devam ettiğini söyledi. Akdeniz Üniversitesi olarak faz 3 çalışmalarında yer aldıklarını ifade eden Rektör Özkan, Sağlık Bakanlığı'ndan gelen plana göre ikinci dozların 28 gün sonra yapılacağını belirtti.
Aşı çalışmasını Sağlık Bakanlığı'ndan gelen plana göre ikinci doz 28 gün sonra olacak. Bu anlamda gelen aşılara göre devam edilecek süreç 4 basamak halinde, biliyorsunuz 4 grup halinde. Burada önemli olan aşıya güvenip de maskeyi, mesafe kurallarını aslında geri plana atmamak. Bu önemli çünkü sadece Türkiye değil dünyada da yeterli miktarda insanın aşılanması gerekiyor ki biz güvende olalım. Bu anlamda önümüzde kısa bir süreç yok hala aslına bakarsanız. Ancak Sağlık Bakanlığı gayet iyi götürüyor bu işi. Aşılar zamanında istediğimiz miktarda geliyor zaten. Peyderpey. Büyük bir organizasyon bu. Kolay bir organizasyon da değil zaten. Bu anlamda herhangi bir sıkıntı yok. Sağlık Bakanlığı yine verdiği plana göre önce sağlık çalışanları, daha sonra da insanlar kendi ikinci, üçüncü gruplarda iseler girecekler Sağlık Bakanlığı'nın verdiği işte siteden ve aşıların nerede olacaklarını, ne zaman olacaklarını öğrenecekler zaten. Bu anlamda bütün aşı odalarımız tamam. Herhangi bir sıkıntı olmayacak. İnsanlar kendi sıraları geldiği zaman da aşılarını rahatlıkla olacaklar. Akdeniz Üniversitesi'nde biz ayrı bir binayı aşıya ayırdık. Hiçbir şekilde hastalar başka hastalarla muhatap olmadan sadece aşı için binamızı kullanıp tekrar rahat bir şekilde, güvenli bir şekilde evlerine geri dönecekler. Bu anlamda da herhangi bir sıkıntı, bir kargaşa, kaos olmayacak Akdeniz Üniversitesi'nde. Tabii Avrupa'ya baktığımız zaman, Amerika'ya baktığımız zaman hakikaten çok sıkıntısız ve çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Sadece Akdeniz Üniversitesi'nde 370 tane hastayı şu ana kadar aşılamışız. Örnek bir şekilde, bütün dünya örnek olacak şekilde aşı çalışmalarımız, aşılama programımız mükemmel diyebileceğim şekilde ilerliyor. Çok da mutlu ediyor bu beni. Bu arada şunu söylemek istiyorum ben. Ya aşı olacağız ya korona. Bunu tabii halkımızın karar verecek, tercih edecek. Ama eminim ki en kısa zamanda insanlar aşı olmak için sıraya gelecekler. Çünkü dünyanın şu an için başka bir silahı yok elinde ve özellikle ülkemizin Sağlık Bakanlığı getirdiği aşı da çok güvenli olduğunu düşünüyorum kendimce. Tabii bunun efektivitesi, etkisi zaman içinde ortaya çıkacak. Ancak şu an için elimizdeki en güçlü ve tek silah aşı.